MUDANYA'DA zeytin hasadı başladı. Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç, zeytin üreticilerine tarlada ziyarette bulundu. Başkan Dalgıç, üreticilerle beraber hasat yaptı.
Ama bize göre zeytinin başkenti Mudanya'dır. Dünyanın en güzel zeytini de Mudanya'da, hatta Trilye'de yetişir. Özellikle sofralık zeytin. Bu sene zeytin biraz çok. Fakat şöyle bir üzüntümüz var. Maalesef yeterince yağış alamadığımız için kuraklıktan dolayı zeytinimiz pek iri değil. Yeterince yağlı değil.
Başkan Deniz Dalgıç, zeytin üreticilerine destek sözü verdi.
Tüccar da belli rakamlar veriyorlar. Bugünlerde 30-32 lira arasından kilosu özellikle yağlık zeytinin alınıyor. Biz Mudanya Belediyesi olarak biraz piyasayı gözlemliyoruz. Piyasada eğer bu rakamlar çok aşağı giderse belediye olarak belki bir alım noktasına ulaşabiliriz.
Başkan Dalgıç, zeytin ve zeytinyağının markalaşması konusunda çalışmalar yürüttüklerini belirtti.
Yağ üretimi, zeytinin yağhanelere teslimiyle ilgili de desteğimiz olabilir. Aslında bizim temel hedeflerimizin arasında Mudanya'nın bir zeytin markası, bir zeytinyağı markasını oluşturmak zaten yatıyor. Bu anlamda belki bu yıl bir fırsat olabilir.
Trilye tipi zeytin için coğrafi işaret başvuru süreci devam ediyor.
Genellikle de Trilye tipi zeytinin peşindedir alıcı. Biz de bunu bir kez daha orada belgeleyip ondan sonra da piyasada da böyle var olmasını sağlamak istiyoruz.